Burada örneğin Pac-Man diye bir oyunum var. Bunu ben istediğim uygulama varken, uygulamam çalışıyorken D L L'imin aktif olduğu uygulama, bu Pac-Man oyunu açılsın istemiyorum. Bunun ben dump'ını bulmam gerekiyor en güvenli search metodu olarak. Pacman'e girdiğimde burada bana entry point ve dump ve class e, title ismini otomatikman veriyor. Ben e, on altı karakter bir hex dump seçtim. Öyle search etmeyi seçtim. Yani fazlasına gerek yok. sekiz de olabilir. Buradan ilk on altıyı ilk on altı karakter, yani otuz iki karakter yapıyor ama hex olarak on altı karakteri ve entry point not edeceğiz. Hemen, yani uzun uzun yapmak istemiyorum. Bunu not edeceğiz. Burada siz de görmüş olduğunuz örnekte başına tabii ki sıfır x ekleyeceğiz. Çünkü buna compiler'a bunun bir hexadecimal e, değer olduğunu bildirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde doğru okuyamayacaktır. Şu şekilde olacak hepsi. Bunu ekleyeceğiz. Eğer e, rakam neyse, burada kaç tane dump search'ümüz var? üç adet. Bunu maksimum dump offset ve process dump rakamını buradan oradaki rakamımız kadar arttırarak ya da azaltarak belirtmemiz gerekiyor yine D L L'imize. Çünkü fazla memory kullanmasın ya da gerek eksik e, search yapmasın diye buradan da değiştirmemiz gerekiyor. Daha sonra build edeceğiz. Ee, yine hepsini ayrıntılı e, source'u koyduğum için oradan bakabilirsiniz. Deneyerek görebilirsiniz. Buraya log içerisine bakın, adsız not, not defteri denemiştik. Hemen log tutmuş. Bunu yani isterseniz tarihe ekleyebilirsiniz. Orada kodlar açık. İstediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda niye bunu C plus plus'ta yaptık? Niye e, unmanaged code üzerine konuştuk? Onu göstereceğim.